Kızılay Hastaneleri ve Kağıthane Belediyesi ortaklaşa sosyal sünnet projesinde birlikteyiz. Halkımız tarafımızdan projeye yoğun bir ilgi bulunmakta. Günlük yaklaşık 40 çocuğumuzu burada uygun koşullarda Kızılay Hastanemizde sünnetini gerçekleştirmekteyiz. Şimdiden bütün ailelere ve çocuklara geçmiş olsun diliyorum.
Bugün için randevu talep ettiler. Ben de uygun olduğunu söyledim. Hemen giriş yaptık. Kısa bir süre içinde doktorlar geldi. Operasyonu gerçekleştirdiler. Onunla ilgili çok memnun kaldık. Belediye başkanına teşekkür ederiz.
Süreçten memnunuz. Hastane bizi çok iyi karşıladı. Hemşireler olsun, çocuklarla çok iyi ve ilgili. Onlarla konuşuyorlar, muhabbet ediyorlar, heyecanlarını alıyorlar. Mevlüt Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Allah ondan razı olsun. Çok güzel bir organizasyon.
Bu sünnetle ilgili kayıtlar başlamıştı. Çocuğumu kaydettim. Hemen kısa sürede de zaten haber geldi. Bugün de sağ olsunlar buraya geldik. Çok memnunuz. Çok teşekkür ederim belediye başkanımıza. Allah ondan razı olsun.